Merhaba güzel insan, kanalıma hoş geldin. Nihayet biz köyden döndük ve kaç zamandır çekmek istediğim videoyu şimdi çekiyorum, seninle paylaşıyorum. Lütfen sonuna kadar izle çünkü çok faydalı. Şimdi minimalizmden konuştuk, minimal hayat dedik, minimal yaşam dedik. Minimalizm görsel sanatlardan yaşantımıza gelmiş, şu anda da hayatın diğer bütün alanlarında yayılmış. Aynı zamanda mutfakta da minimalist olabiliriz, mutfağımızı minimal bir şekilde düzenleyebiliriz. Şimdi ben kendi yaşantımdan, kendi hayatımdan sizlere e, şu anki kullandığım şeylerden örnek göstererek e, bunları paylaşmaya çalışacağım. Bir yerlerde, bir şeylerde size eğer faydam dokunursa çok mutlu olurum. Mutfakta minimalist olmak için ilk önce birkaç adımdan başlamak istiyorum. Zaten bunları yaptıktan sonra, bu adımları attıktan sonra gerisi kolay olacak. Şimdi şöyle, ilk başta her zaman bizim tezgahımız boş olacak. Tezgahın üstünde sadece ve sadece gün içerisinde çok fazla kullandığın bir şey veya seni gördüğünde mutlu edecek bir şeyin olması lazım. Mesela bizim hiçbir zaman tezgahımızdan vazgeçilmez olan benim bitkim var. O kendisi bir süs değil ve canlıdır. Ben onunla gerektiği zaman konuşuyorum, su veriyorum, büyüdüğünü görüyorum. O beni mutlu ediyor. Ve aynı zamanda da her zaman kullandığımız sürahimiz var. Şurada sürahimiz var, göremiyorum. <laughs> Sürahimiz var. Su bizim için bir nimettir. O yüzden o bizim vazgeçilmemizdir. Videolarda da fark etmişsinizdir. Benim tezgahımda hiçbir zaman hiçbir şey olmuyor. Bazen değişken olan şey şuradaki çiçek oluyor. Bazen ağaç dalı olabiliyor. Bazen de çiçek olabiliyor. Yalnız şunu da e, belirtmek istiyorum. Kendimizi mutlu, mutlu etmek için başkalarının, başka canlıların hayatına son vermeye karşı olduğum için evde çiçek tarzı, kırıp da çiçek tarzı bir şeyler tutmaya karşıyım. Şurada gördüğünüz çiçek de bahçemizden kendisinin kırılıp da düştüğü bir çiçektir. Ben de onu getirip burada e, suyun içine koydum. Ne kadar yaşatabiliyorsam, yani elimden bu geliyor, başka da bir şey gelmiyor. Bazen olabiliyor, ağaç dalları olabiliyor, kırık olabiliyor. Hem evime yaraşık vermesi için hem de onun ömrünü uzatmak için. Ve hatta şunu da söyleyeyim, şunu koydum mesela vazo, gerçek vazo değil, onu süt almıştık. Süt şişesinden vazo yapmışım mesela. Yani minimalizm sadece her şeyden az kullanmak değil, aynı zamanda elindekini başka türlü de üretmektir. Yani üretken olmaktır. Şimdi geçelim diğer adımımıza. Dedik birinci adımımız tezgahın boş olması. Tezgah ne kadar boş olursa ferah, sizin için kullanışlı ve rahat olur. Şimdi geçelim ikinci adımımıza. İkinci adım, eminim ki birçoğunuzun evinde bu kalabalık yaratıyor. O yüzden bunu söylemek istiyorum. Ailede kaç kişi varsa o kişi sayısı kadar çekmecelerimizde çatal kaşık bulunduralım ve o kişi sayısı kadar tabak, işte bardakmış falan böyle şeyler bulunduralım. Ve aynı zamanda mesela ayran, meyve suyu, normal su, çay, böyle şeyleri, şimdi çay bazı insanlar kupada içmeyebilir ama diğer şeyleri mesela biz Çok fazla çay tüketmediğimiz için o yüzden ince bel bardaklar oluyor ya, onlardan mesela kullanmıyoruz. Bir, ta-, bir takım var, onu kaldırıp bir kenara koymuşum. Misafir geldiğinde kupadan içmek istemezse onda e, ikram ederim diye. Hatta size göstereyim. Şöyle mesela göstereyim. Buranı açtığımızda e, günlük kullandığımız işte tabaklardır ve e, kupalarımızı, kupa, fincan, artık kim ne söylüyorsa. Biz mesela çaydır, işte meyve suyudur, normal sudur, ayrandır. Hepsini şu gördüğünüz bunlarda kullanıyoruz. Hem bizim için çok kullanışlı hem de zaten içebiliyoruz. Meşrubat bardağını, su bardağını fazladan kullanmayı, buraya dizmeye ne gerek var? Ondan sonra mesela bir de ayrıca şunları da Ikea'dan aldım. Şunları da Ikea'dan almışım. Şimdi bende yorumlar kapalı olduğu için insanların, insanlar soru soramadığı için söylüyorum. Ondan sonra bunları mesela Teddy'den almıştım. Türkiye'de yaşayanlar biliyordu. Şunları da aynı şekilde Teddy'den almıştım. Şu e, kapları. Ondan sonra bunları ise hem hepsini Ikea'dan aldım. Fark ettiyseniz şu tabakların en büyük boyu yok burada. Kızım da kolumu çizmiş, yazmış. Neyse. E, bu tabakların en büyük tabaklarını mesela ben kullanmıyorum. Buraya koymamışım. Şöyle mesela koyayım. Evet, mesela fark ettiyseniz orada büyük tabaklar yoktu. Çünkü e, biz o büyük tabakları kullanmıyoruz. Sadece onu aldım. Misafir geldiğinde artık onun için kullanırız. E, adab, muaşeret, masa e, kuralını bozmayalım diye. E, gerektiği zaman da o, o diğer bambu tabaklar vardı. Onları kullanıyoruz. E, büyük tabak, büyük fazladan insan gözünü doyurmak için daha fazla dolduruyor. O bu sefer biliyorsunuz fazla yemek, mideyi tıka basa doldurmak da hem haramdır hem de israftır. O yüzden bundan kaçınalım. Ee, ve orada fark ettiyseniz bir tane kahve, e, kahve fincanı vardı. Şimdi çocuklar zaten Türk kahvesi içmiyor. E, eşim de akşama kadar işte olduğu için akşam işten geldiğinde de bu sefer uykusu kaçmasın diye Türk kahvesini kullanmıyor, tüketmiyor. Sadece ben tükettiğim için oraya koymuşum. Yani bir tane fazlasına gerek yok. Aynı şekilde çatal, kaşık, bıçak, e, çekmecede de o şekildedir. Hatta onu da göstereyim ben size. Şöyle mesela göstereyim. Şurada işte üç tane bıçak. Mesela kızımın, e, kızım kullanmadığı için üç tane bıçak koymuşum. Dördüncüsüne gerek yok. Çatallar da aynı şekilde kızım için mesela. Şurada üçüncüsü yok. Çocuk, aa, evet, içeride pasta yiyor. Ondan sonra kaşıklar da aynı şekilde. E, diğer bu kaşıklar tatlı kaşıkları mesela eşimle ben kullanıyoruz. Kızımla oğlum bu kaşıkları kullanmayı seviyor. O yüzden hepsinden ikişer tane koymuşum. E, bu e, çay kaşığından da aynı şekilde. E, çok kullanmadığımız için iki tanesi yeterli oldu. Bunların hepsini ben mesela Emson'dan almıştım. E, on ikili. Diğerlerinin hepsini götürüp bir kenara koymuşum. Misafir geldiğinde kullanıyoruz. Şöyle koyayım da konuşalım. Evet, fark ettiyseniz çatal kaşık bölümü kendi kutularıdır. Ben mesela onları on ikini aldığımda kendilerinin kutusu vardır. Biz onları yeni evlendiğimizde almıştık. Eşim mesela benim ağaç, bambu tarzı ürünleri sevdiğimi biliyor. O yüzden o mesela çatal kaşık koymak için ürün aldı bana. Ama ben o kendi çatal kaşığın kendi kutusu kullanışlı olduğu için hem de fazla yer kaplamadığı için ben onları kullanmayı tercih ettim. Kartondan olmasına rağmen sekiz senedir ben hala onu eskisi gibi Aynı bir şekilde kullanıyorum. Mesela buradan eşime çok teşekkür ediyorum. Onu beni düşünüp de onu aldığı için ama sonra ben onu iade ettim. Kendisi de biliyor. Yani e, benim ihtiyacım olmadığı için ben onu sevsem bile geri iade yaptım. Gerek yok. Hem onu kullanarak boşuna e, masraf etmiş oluyorum. Hem bunları çöpe atarak doğanı kirletmiş oluyorum. Yani hiç gerek yok böyle şeylere. E, ihtiyacın neyse onu kullanman her zaman en doğrusudur. Geçelim üçüncü adıma. Üçüncü adım e, mutfağımızda çok büyük yerler kaplayan ve temizliği zor olan elektronik aletlerdir. İşte kıyma makinesi, meyve sıkacağı, işte tost makinesi, böyle şeyler mesela. E, onlar şu anda hayatımızı kurtaran, asan, kolaylaştıran bir şey, e, kolaylaştıran ürünlerdir. Ama eğer onu fazla tüketmiyoruz, kullanmıyorsak onu alıp da evde bir kenarda tutmanın bir anlamı yok. Hem onu alırken zamanımızı harcıyoruz ki zaman çok değerli. Hem onu alırken cebimizden para harcıyoruz ve kullanmıyorsan o daha kötü. Ama sık sık kullanan insan için gerçekten hayat kurtaran bir ürün, ürünlerdir. O yüzden İşte ben evlendiğimde yok işte çeyizimde bu da olsun, işte yok bu nasıl bir çeyizdir getirmiş, şu eksikmiş, bu eksikmiş demesinler diye bunu da alayım, onu da alayım derken gerçekten aşırı derecede hem o düğün zamanı kendi cebinize zarar etmiş oluyorsunuz hem de zamanınızı, vücudunuzu yormuş oluyorsunuz. Yani ara sıra kullanacağın bir ürünse onu üretmeye çalış. Mesela ben kızartmış, kızarılmış ekmeği çok severim. Şimdi kızar, kızarılmış ekmek için de toster almama gerek yok. Evde tost makinem var, orada kullanabiliyorum. Yani her şeye bir ürün almak, bir ürün e, kullanmak marifet değildir. Asıl başarı elindekini başka türlü de değerlenmek, üretmektir. Geçelim dördüncü adıma. Dördüncü adımda saklama kapları var. Şimdi saklama kapları markete girdiğinizde çok güzel, yazılı, renkli, farklı farklı işte her türlü saklama kapları var. İster bu şeker, işte e, unmuş falan böyle şeylerin saklama kabı, ister kuru bakliyatların yemek saklama kapları. Şimdi uzmanlar, profesörler işte yemeklerin çok fazla tutulmasını, işte dolapta tutmak veya birkaç gün içerisinde tüketmek zararlı dediği için benim de pişireceğim en fazla yemek ya işte öğlen pişirirsem öğlen yeriz, en fazla da akşama bitirmiş oluyoruz. O yüzden çok yemek saklama kaplarına ihtiyacımız olmuyor. İki tane, üç tane öyle bir kap var. Gösteririm şimdi birazdan. Ee, ama işte e, kuru bakliyatlar imiş, işte kuru meyveler imiş, e, cevizdir, fındıktır, fıstıktır, böyle şeylerin hepsi için benim vazgeçilmezim kavanozlardır. Kavanozlar aynı zamanda e, çorba, e, meyve suyu, ayran, yoğurt, e, süt, yani her şeyi, sıvı her şeyi onlarda tutabiliyorum, saklayabiliyorum ve bu benim için çok kullanışlı oluyor. Eminim ki siz de bunu denediğinizde ne kadar kullanışlı olduğunu göreceksiniz. Şimdi ben size şöyle göstereyim.
Şöyle göstereyim. Ben yemek saklama kaplarım şunlardır. Bir de burada emayeler var. Bunlar ben parka falan giderken veya dışarı çıktığımızda da hem kırılmasın diye e, kullanıyorum, hem de hafif olduğu için. Ve vazgeçilmezim burada kavanozlarım. Ölçü, boy, her türlüsü benim işime yarıyor. Siz denerseniz sizin de işine yarayacağınıza eminim. Ve arkada da orada bir şişeler var. Onlar da süt şişeleridir. Gerektiği zaman ben onun içerisine su koyup buzdolabına koyuyorum. Gerçi biz buzdolabına su içiyoruz da eşim içiyor. Şunu gösterebilirim. Burada da işte bakliyatlarımız var. İşte kahveymiş, makarnaymış falan. Burada da mesela kuru meyvelerden, ondan sonra fındık yemiş, kuru kayısıymış falan, böyle şeyler koyuyoruz. Eğer gerektiği zaman mesela Hindistan cevizi ha, açtım, aldım, götürdüm, tekrardan koydum yerine. Yani sıkıntısız, sorunsuz, bittiği zaman da zaten görmüş oluyorsun. Her türlü e, kolay, kullanışı her türlü kolay. Son olarak da ve son olarak da bu marketlerde oluyor ya, ne alarsan beş lira, ne alarsan üç lira, ne alarsan on lira diye. İşte bu fiyatlar insanlara ne yazık ki cazip geliyor. Aman şimdi ben gördüm de alayım da bir daha da nerede bulacağım diye o düşünceyle alıyorlar. Ee, sonra ya işlerine yaramıyor ve çoğusu da ne yazık ki plastik e, ürünler oluyor. Şurada e, Benjamin Franklin'in sözü aklıma geliyor. E, de, diyor ki e, küçük bir delik koskoca gemiyi batırmaya yeterli. O yüzden işte beş liraymış bir şey olmaz alayım, on liraymış bir şey değil alayım deyip de yani gereksiz yere tüketmenize gerek yok. Hem sizin bütçenize, hem sizin zaman kaybınıza, hem de o aldığınız plastikler doğamızda yüzyıllarca çürümüyor. Doğaya karışmıyor. Ee, geçenlerde ben ablamla konuşuyorum. Diyor ki Rusya'da, o Rusya'da yaşıyor. Diyor ki o kadar diyor burada sıcak var ki nefes alamıyoruz. Hatta gece yarısı bile kalkıp işte çocukların yüzüne gözüne falan su falan e, şey yapıyorum ki hani ateş falan çıkmasın. O derece yükselmiş. Halbuki onlar da bu zamanlarda havanın serin geçmesi lazımdı. Ama biz İstanbul'da mesela geceler uyurken bile battaniye seriyoruz üstümüze, örtüyoruz. Yani kullandığımız şeyler, gereksiz tükettiğimiz ürünler, doğaya verdiğimiz zararlardan dolayı artık doğa sesini çıkartmaya başlamış. Dünyada küresel ısınma gidiyor, iklim değişiyor. Lütfen çok rica ediyorum, kullandığımız şeylere dikkat edelim. Ben mi kurtaracağım dünyayı deme. Hiç olmazsa sen kendi üstüne düşeni yaparsan bir şeyler başarırız. Umarım bu videom faydalı olmuştur. Bu dakikaya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, videolarımı kendi hesaplarınızdan, kendi sosyal hesaplarınızdan paylaşmayı ve beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.